Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ben Tango Alfa 5 Alfa Alfa X-Ray Görkem Mert Onur Yavuz. Arkadaşlar bugün neden Türkiye'den cihaz almayı tercih etmemeliyiz? Firmalar bizi kandırıyor mu? Veyahut da firmalar bizi yanıltıyor mu? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Kendi tecrübelerim, maddi olarak zarar ettiğim tecrübelerim, aynı zamanda da parayla satın alamayacağınız çeşitli bilgiler bu videoda mevcut. Arkadaşlar şimdi en basitinden Türkiye'de yetkili servisi olan iki tane firmayla görüştüm arkadaşlar. Bu diyaloglardan sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Japonlar çok kuralcı ve dürüst ticaret yapan insanlardır. Bu milleti dürüstlüğüyle, namuslu iş yapmasıyla tüm dünya bilir. Ve herhangi bir kusur konusunda kendi kusurları oldukları zaman en iyi şekilde teknik desteği verip mümkün oldukça yeni cihazlarla sizlere sunum yaparlar ve değişimini sağlarlar arkadaşlar. Hatta eski model bir cihazınız olsa bile bunu en son çıkan ürünleriyle, eski cihaz stokta yoksa en son çıkan ürünleriyle değişim sağlarlar arkadaşlar. Fakat Türkiye'deki bu Japon cihazlarının yetkili servisleriyle görüştüğümüz zaman ilginç bir diyalogla karşılaştık arkadaşlar. Ben marka söylemek istemiyorum, model söylemek istemiyorum. Fakat Japon bir ülkenin markası. Arkadaşlar sorduğum soru şu. Kardeşim, siz benden 50.000 TL'lik cihazı, yurt dışında 50.000 TL olan cihazı, HF bir cihaz için bahsediyorum, 70.000 TL fiyat çekiyorsunuz. Arada 20.000 TL fark var. Kardeşim sen bunu benden istiyorsun ama tamam, para mühim değil. Ben bu 20.000 lirayı sana vereyim ekstradan. KDV'sidir, ÖTV'sidir, sen de haklısın. Ama ve lakin kardeşim ben bu cihazı yurt dışından alma imkanım varsa legal yollarla 20.000 TL ucuza, ben senden 20.000 TL farkla niye alayım sorusunu sordum. Arkadaşlar şundan bahsettiler. Biz tamiratını sağlıyoruz.
Gücümüz yettiğince. Fakat gücümüzün yetmediği yerde Almanya'daki bu Japon cihazlarının yetkili Avrupa bayisini Almanya'ya yolluyoruz. Oranın da gücü yetmezse o da Japonya'ya yolluyor. Arkadaş ve kardeşim, zaten sen bu cihazı tamir edemiyorsan Türkiye'de, zaten ben bu cihazı yurt dışından aldığım zaman ben de zaten Avrupa'ya yollayacağım. Avrupa'ya yolladıktan sonra sen de zaten Japonya'ya yollayacaksın bu cihazı. Almanya'daki servis için konuşuyorum. Eğer başa çıkamazsa. Ki Almanya'daki serviste de çok büyük bir donanım yok. Ben de bunu biliyorum arkadaşlar. İşin içinde biri olarak tahmin edebiliyorum ve duyumlarımdan dolayı biliyorum. Almanya'da da çok böyle tamirat, tadilat yapma şeyi yok. Japonya'ya yolluyor. Tabi kardeşim şimdi kargolama ücretleri belli. Durumlar belli. Kardeşim şimdi sen bunu babanın ayrını yollamayacaksın. Kargo ücretlerini de benden alacaksın. Bir de Türkiye'ye ürün yeniden gelince bir de ben bunu vergisini bana yansıtacaksın kardeşim. Ne anladık bu işten? Yani arkadaşlar sistem buyken ben Türkiye'den cihaz almanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Pahalı cihazlar için konuşuyorum. Bunu ultra pahalı cihazlar için konuşuyorum. Arkadaşlar HF banttaki cihazlar için. Yani arkadaşlar bu servisler bu cihazları ufak tefek şeyleri olmadığı müddetçe arkadaşlar tamir etme imkanları yok. Zaten ufak tefek şeylerin de tamiratını elini havya tutan herkes, eli havya tutan herkes bunu yapabilir. Çünkü bunun eğitimleri YouTube'da var. Şunun tamiri şu şekilde, şunun tamiri şu şekilde diye basit şeylerin tamirini herkes yapıyor. En kötü Türkiye'deki ustalar bile, telsiz tamir ustaları bile yapıyor arkadaşlar. Yani bu arkadaşlarımızın çok fazla acayip böyle ultra üst seviyede imkanları yok arkadaşlar. Acayip teknik tamiratları Türkiye'deki özel servisler, özel telsiz tamir servisleri daha iyi yapar. Emin olun bundan. Yanlış anlamayın, ben firmalara şey yapmıyorum ama yani durum bu. Yaşanacak olay bu arkadaşlar. Ardından bu firmaların çok ayıp ettiği bir durum daha var. Çok ayıp ediyorlar. Bak bu Türk amatörüne bir hainliktir arkadaşlar.
Ben bunu net söylüyorum. İstedikleri yerde beni şikayet edebilirler. Keyifleri nasıl istiyorsa, diliyorsa. Arkadaşlar sizin Japon, Amerikan, Alman marka fark etmeksizin aldığınız bir telsiz ürününde, ki özellikle Japonlarda bu var. Asya cihazlarında var. Kore'dir vesaire. Arkadaşlar Worldwide garanti var. Worldwide garanti nedir? Uluslararası, dünya geneli garantidir arkadaşlar. Yani ben bu cihazı İngiltere'den de alsam gelsem, Japonya'dan da alsam gelsem Türkiye'ye, bu malın Türkiye'deki servisi bana ücretsiz teknik destek vermek zorunda. Çünkü arkadaşlar bu markanın politikası ve sen markanın yetkili servisiyim ben diyorsan ve markanın kurallarına uyuyorsan o kuralları da uygulamak zorundasın. Tamam. Ama sen diyorsan sen bana bu 20.000 lirayı vermezsen ben senin cihazınla ilgilenmem ekstradan. Üstüne ben Almanya'ya yollayacağım araştırdığımız zaman. Ya ben Almanya'ya yollayacağım başa çıkamazsam cihazda. Almanya'da Japonya'ya yollayacak. Bunun parasını da benden alacaksın kardeş. Yani. 2 kere 2 4. 5 değil. Anlayacağınız arkadaşlar. Zaten sıfır aldığınız bir cihazda, şöyle anında sıfır çıktığı gibi almıyorsanız, örnek vereyim 1 yaşında veyahut da 6 aylık 7 aylık bir cihazsa, zaten arkadaşlar 6 ayda filan bu cihazların kronik bir problemli olup olmadığı ortaya çıkar. Ki zaten 1990'larda değiliz artık arkadaşlar. Firmalar elinden gelenin en iyisini yapıp sıfır kronik hatalı cihazları üretmeye artık şu 10 sene içerisinde başladılar. Ben size söyleyeyim. Kolay kolay fabrikasyon hatalı bir cihaz alma ihtimaliniz yok. Kronik hatalı, yani yoka yakın. Zaten size üretilen cihaz da fabrikadan çıkmadan tüm testleri yapılıyor arkadaşlar. Tüm çıkışları, watt ayarı hepsi kontrol ediliyor. Test edilip teste maruz bırakılıp ardından sizlere ulaştırılıyor arkadaşlar. Bunun sonucunda şundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki yetkili servis denen arkadaşlara güvenmeyin. Niye? Tekrar ediyorum. İkinci defa, üçüncü defa. Bu arkadaşlar ellerinden geldiği kadar tamirat, tadilat yapacaklar.
Tamam mı arkadaşlar? Hatta adamların belki dikine giderseniz yapmayacaklar da. Direktmen Almanya Avrupa yolunu gösterecekler. Kardeşim ulaşım bedeli de bu diyecekler. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar buradan bir Almanya'ya kargolama yapmanın bedeli en az 100 avro. En az 100 avro. Japonya'ya en az 200 avro. Bunlar da firmalar karşılamaz arkadaş, ben biliyorum. Çıkıp da burada bana demesinler biz bunu karşılarız. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. O cihaz yurt dışına çıktıktan sonra geri yurt dışından gelirken o cihaza bir daha gümrük vergisi vurmak zorundalar. Yani bu imkansız bir süreç. Çok zor bir süreç. Anlayacağınız arkadaşlar, yurt içinden cihaz almanın ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. İkincisi arkadaşlar. Şundan bahsetmek istiyorum. Bu pahalı cihazlar için geçerli. HF cihazlar için geçerli. Ama örnek vereyim. El cihazlarının tamiratı, tadilatı kolay. Ama ve lakin dokunmatik ekrana sahip cihazların tamiratı çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Bu yüzden onun da tamiratını kolay kolay Türkiye'de yapma ihtimalleri yok. Ya diyeceksiniz arkadaşlar, peşin peşin nasıl konuşuyorsun Görkem? Arkadaşlar biz bu işin tekniğini biliyoruz ve ardından arkasında yatan hikayeleri biz duyduk. Biliyoruz. Yani aynı zamanda da Worldwide garanti olayını uygulamamakta arkadaşlar, yani firmaların çok büyük ayıbı. Ben bu cihazı nereden alırsam alayım bu garantiyi uygulamak zorundasın kardeşim. Çünkü senin bu yetkili bayi dediğin, yetkili bayisini aldın dediğin firmanın kardeşim politikası bu. Diyor ki Almanya'dan al, şuradan al, buradan al ama hangi ülkeye götürdüysen o cihazı o ülkenin yetkili servisi bakmak zorunda. Politika bu. Zaten Worldwide garanti demek bu demek. Ama dönüp geliyorum. Türkiye'ye cihaz yurt dışından aldım. Resmi yollarla soktum. Bana 20.000 TL ucuza geldi. Şimdinin şartlara tabii günlük avro yükseliyor yani, bilemiyorum. Ben bugünün şartlarıyla konuşuyorum. Türkiye'ye geldim. Türkiye'de cihaz arıza yaptı.
E kardeş ben masama yatırmam o cihazı. O cihazı tornavida vurmam. E niye? E sen bana 20 bin lira para ekstradan kazandırmadın. E kardeşim böyle bir şey yok ki. Yani böyle bir şey imkansız. Yani sen o firmanın yetkili bayisi olmanın hakkını ver abi ya. Zaten arkadaşlar ülkecek biz bundan kaybediyoruz. Ya yaptığımız işi tam yapalım arkadaşlar. Yaptığımız işi tam yapalım lütfen. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben genel olarak bir eleştiri yapıyorum. Fakat bunlar yaşanan görülmüş olan şeyler. Arkadaşlar 3 kuruş fazla kazanacağım diye kendinizi yormayacaksınız diye lütfen ve lütfen tekrar ediyorum. Amatörlere bu hainliği yapmayın. Türk amatörlüğünü ayağına sıkmayın. Rica ediyorum bu firmalardan. Ve bir veyahut da iki veyahut da üç firma için konuşmuyorum. Tüm firmalar adına konuşuyorum arkadaşlar. Bu benim kendi iletmek istediğim bir nottur, bir mesajdır. Her firmada bunu yapıyor demiyorum ama duyuyoruz ve görüyoruz arkadaşlar. Yani bir firma üzerine bunu alınmasın. Benim lafım ortayadır. İkincisi, arkadaşlar bazı firmalar var yine ismini belirtmeyeceğim. Fakat benim de kullandığım 5 kuruş para elde ettiğim yok. Ama ve lakin adamların servisi iyi. Bak, adamların servisi iyi. X1 Japon diyorum pardon. Çin firması. Adamlar Türkiye'de yetkili servisini almışlar. Kardeşim adamlarda her türlü yedek parça var. El cihazının her türlü yedek parçası var. Dokunmatik ekranda olmadığı için cihazda arkadaşlar her türlü yardımla size bulunabiliyorlar. Acayip böyle bir teknik şeye gerek yok. Ama yedek parça kısmı önemli ve yedek parça konusunda da adamların elinde bolca yedek parça var. Şundan bahsedeceğim arkadaşlar. El cihazlarını Türkiye'den alabilirsiniz. Dediğim gibi dokunmatik ekran olmadığı müddetçe. Çünkü dokunmatik ekran işin içine girince çok teknik parametreler, senkronize etme parametreleri vesaire işin içine giriyor ama diğer kalan el cihazlarını Türkiye'den almanızı öneririm. Niçin? Arkadaşlar HF cihazlara göre el cihazında arıza verdirme ihtimaliniz daha yüksek. Çok daha yüksek. Ve el cihazlarını Türkiye'den almanızla yurt dışından almanız arasında uçuk rakamlar, farklar yok. Farzı misal. Arkadaşlar Türkiye'den aldığınız zaman cihazı 9000 liraya alıyorsanız Yurt dışından aldığınızda 6.000 liraya alıyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani 3-4 bin lira fark için arkadaşlar Türkiye'den almanızı öneririm. Çünkü daha çok tamir imkanı var servislerde. Daha çok teknik detayı biliniyor servisler tarafından el cihazlarının. Çünkü sürümü çok fazla. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ben kendi piyasa yorumumu yaptım. Hiçbir firmayı hedef gösterme amacım yoktur. Sadece amatör telsizcilik camiasındaki olayları ve yaşananları ve tecrübe ettiklerimizi ve duyduklarımızı amatör telsizcilere yaymaktır. Kesinlikle ve kesinlikle altını çiziyorum. Bir firma, bir şahıs, bir kişi, bir kuruluş bu videoda hedef gösterilmemiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Tango Alfa 5 Alfa Alfa X-Ray Görkem Mert Onur Yavuz.